Hepinize yeniden merhabalar. 53. sorumuzdayız. Çarpanlara ayırmadan devam ediyoruz. Kampımız gayet güzel ilerliyor. Umarım siz de bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Sizin için de faydalıdır. Şimdi bakalım ne demiş. X, y reel sayıdır. X artı y eşittir 4. X, y eşittir 3 olduğuna göre x üzeri 4 artı y üzeri 4 işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada x üzeri 4 ile y üzeri 4'e ulaşabilmem için iki defa kare alırsam bu ifadelere ulaşırım. Dördüncü dereceden almayı bilmediğim için iki defa karesini alacağım. X kare artı 2xy artı y kare eşittir. 4'ün karesinden 16 gelmiş oldu. Burada x, y'yi bize 3 olarak vermişti. 2 çarpı 3'ten 6 geldi. Buradan da x kare artı y kare 6'yı diğer tarafa attım. 16 eksi 6'dan 10 gelmiş oldu. X kare artı y karenin 10 olduğunu bulduk. Şimdi bu ifadenin karesini alacağım. Her iki tarafında. X karenin karesinden x üzeri 4 artı 2 çarpı x kare çarpı y kare artı y üzeri 4 eşittir diyorum. 10'un karesinden de 100 geldi. Yine tekrar buraya geleceğim. Burada da kare alırsam x kare y kare eşittir 9 olmuş olur. Burada da 9'u yerine koyarsam 9 çarpı 2'den şu ifadem 18 geldi. Soruda benden x üzeri 4 ile y üzeri 4'ün toplamını istedi. X üzeri 4 artı y üzeri 4 eşittir. 18 diğer tarafa attım. 100 eksi 18'den cevabımız 82 gelmiş olur. Güzel bir soruydu. Sıradaki soruda görüşürüz.